Merhabalar, MMA Türkiye'ye hoş geldiniz. MMA Türkiye gündemin yeni bölümünde ben Mert Savcı. Bugün sizlerle birlikte UFC 289'u ve gündemdeki diğer haberleri değerlendireceğiz her zaman yaptığımız gibi. Ama videoya geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Videoyu beğenip yorum yapıp abone olursanız kanalımıza çok seviniriz. Abone sayımız da gün geçtikçe yükselmeye devam ediyor. Sizlerin de yoğun ilgisi ve talebinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Maçtan sonra attığım tweetlere video gelecek mi abi yazanlar olmuştu. Video gelecek mi diye soranlar olmuştu. O video işte bu video UFC 289'u konuşacağız. Bakalım diğer haberlere de tek tek bakacağız diyelim ve hemen videomuza geçelim. Evet, UFC 289 Kanada'da yapıldı. Kanada'da gerçekten güzel bir şova, güzel bir seyirci önünde UFC imza attı. Uzun zamandır şöyle güzel maçlar, güzel bir kart izlemek istiyorduk UFC'den. Özellikle hardcore seyirciye kadar da ben soğuduğunu ve birazcık ilginin azaldığını görmüştüm. Bu kart iyi oldu. Beklemediğimiz bir haber oldu. Amanda Nunes'in emekliliği beklenmedik bir anda geldi ve Charles Oliveira'nın da harika performansını izledik. Ana maçı ve yan ana maçı konuşacağız. İsterseniz direkt karta da şöyle bakarsak Kanadalılar bildiğiniz gibi bu kartta vardı. Ana kartta bence en güzel performanslardan biri Kanadalı Mike Mallott'ın performansıydı. Zaten gecenin performansı ödülünü de kazandı. Adam Figgett'i ilk önce yere bilinçsiz bir şekilde iyi düşürdükten sonra daha sonrasında submission'la maçı kazandı welter siklette. Yan ana maçta ise Charles Oliveira ile Beneil Dariush. Yani Charles Oliveira Beneil Dariush maçı çok uzun zamandır beklenen bir maçtı. Ve bu maç İslam Makhachev'in sıradaki rakibini aslında belli edecekti ve İslam'ın kimle dövüşeceği, nerede dövüşeceği aslında az çok bu maçla birlikte ortaya çıkacaktı. Yani Charles Oliveira daha maçın başında, daha başlarken zaten bir yüksek tekmeyle Beneil Dariush'u çok sağlam sarstı. Daha sonrasında Beneil Dariush kafesin kenarından Charles Oliveira'yı yere almayı başardı ama Charles Oliveira hiçbir dövüşçüde belki de görmediğimiz, ki Habib'i belki o pozisyonda görmediğimiz için bilmiyoruz ama yani üzerinde biri varken bu kadar rahat, bu kadar profesyonel, bu kadar kendinden emin dövüşebilen bir başka isim daha yoktur diye düşünüyorum ki oralardan bir knockout çıkarması da ben olası olduğunu düşünüyorum. Özellikle up kick'le olsun veya dirsekleriyle, yumruklarıyla çok güçlü kısa mesafeden darbeler vurabiliyor Charles Oliveira. Yine Beneil Dariush karşısında da bence orada çok iyi bir performans sergiledi. Daha sonrasında ayağa kalktığında ise yine çok kendinden emin, çok rahat bir şekilde Charles Oliveira'yı Amerikalıların deyimiyle çok kolay göstererek bitirmeyi, mağlup etmeyi başardı. Hakem aslında bayağı da şans verdi Dariush'a ama Charles Oliveira harika darbelerle rakibini mağlup etmeyi başardı. Maçtan sonra da İslam'a meydan okudu ve yeniden Abu Dhabi'de bu maçı yapmak istediğini, deplasmanda dövüşmek istediğini söyledi. Maçtan sonra yaptığı basın toplantısında da yani planımda bir değişiklik olmayacak. İlk maçta nasıl dövüştüysem yine o şekilde dövüşeceğim. Herhangi bir oyun planımda değişiklik yok. Charles Oliveira'nın stili budur diye kendinden de üçüncü <laughs> şahıs gibi bahsetti. Charles Oliveira böyle dövüşür dedi. Oyun planında bir değişiklik olmayacak dedi. Bu tabii akıl oyunlarına daha şimdiden başlamış da olabilir. Ama harbiden bu şekilde de dövüşebilir ki Beneil Dariush gibi bence önemli bir isim, iyi bir isim, kaliteli bir isim. Beneil Dariush'a yani tabii ki de hemen işte overrated'lı, balonlu gibi yorumlar gördük ama ben Dariush'un iyi bir isim olduğunu söylüyorum. Ya zaten UFC'de şöyle bir sıkıntı var. İyi bir isim dediğimiz zaman tabii ki de herkes kemer potasında veya kemer seviyesinde dövüşçü değil. Ama iyi dövüşçüler, gatekeeper'lar, bunlar da iyi isimler. Bunların da çünkü bir tık altı var. Onlar da mesela işte sıralamanın dışında early prelims'te dövüşen isimler. Yani o yüzden ben Beneil Dariush'un lightweight için iyi bir isim olduğunu düşünüyorum. 2022'de Conor aslında Beneil Dariush hakkında mesela Beneil Dariush UFC'deki ve hafif sikletteki en boş beleş abartılan isimlerden biri demişti. Burada da o tweet çokça paylaşıldı bu maçtan sonra. Charles Oliveira ilk roundda çok önemli bir galibiyet aldı. İslam da bir tweet attı maçtan sonra ve dedi ki yani Charles Oliveira'yı tebrik ediyorum ama bu oyunda hala seviyeler olduğunu bilmesi gerekiyor dedi. İslam Volkanovski maçında aslında birazcık kırıldığını gördük. Yani Charles Oliveira'nın bence çalışması gereken Volkanovski maçından noktalar, özel nüanslar çıkartması gerekiyor bana kalırsa. Çünkü Khabib Nurmagomedov'u mesela hiç o duruma düştüğünü görmedik. O yüzden zayıf noktaları nelerdir vesaire onları bilmiyoruz ama Charles Oliveira İslam'ın ne kadar zorlanabileceğini bir maçta zaten şahit oldu, canlı bir şekilde tanık oldu. O yüzden de Volkanovski maçı bu maç öncesinde onun için de iyi bir sinyali olabilir. Bakalım Volkanovski ile bildiğiniz gibi Yair Rodriguez'le dövüşecek. İslam Charles maçının galibiyle de belki yeniden bir İslam maçı olabilir. Çünkü Volkanovski çifte şampiyon olmak, bisiklet yukarıdaki kemeri almak istiyor. Hatta daha sonrasında welterweight'i bile zorlamak istediği söylentiler arasında Alexander Volkanovski'nin. Konuyu çok dağıtmayalım. Ana maça geçelim. Amanda Nunes Irene Aldana ile karşılaştı. Aldana bildiğiniz gibi bence önemli bir isim. Women's Bantamweight'te, horoz siklette 9 tane ilk round bitirişi olan bir isim. İyi bir boksör. Aldana yerde de bitirişleri var ama tabii ki de Amanda Nunes çok çok farklı bir isim. Bu siklette ve kadınlar MMA konusunda da makasın aslında yine ne kadar açık olduğunu gösterilen bir maç oldu. Çünkü Amanda Nunes yani çok ağır bastı. İlk roundda bir tane sağ hook'u var Aldana'nın ve maç boyunca tam 5 round boyunca başka hiç iyi bir konuda iyi bir nüans, sekans yok diye düşünüyorum ben. Görmedim en azından. Ya Aldana ile ilgili bir de şöyle bir şey var.
Yani hiç maça giremedi. O psikolojik bariyeri hiç aşamadı ve o barajı aşamadığı için de bir türlü bu loose, hani yani böyle bir salınamadı maçın içinde. Çok gergin, çok sıkı. Bir türlü sürekli kenardan aslında hep aynı direktif geliyordu. Yani hareket et, rahat ol, rahat bırak kendini biraz diye ama bir türlü o istenen seviyeyi, istenen nüansı bulamadı. Aldana bakalım onun içinde nasıl bir devam olacak UFC kariyerinin ama yani Amanda Nunes karşısında gerçekten çok çok fena domine edildi ki maçın bir bölümünde Amanda Nunes'in sadece önemli vuruşları Aldana'nın total vuruşlarından daha fazlaydı. Hatta bir yerde kafa kafaya geldi, öne geçti. Geri tabii ki de doğal olarak Aldana öne geçti ama bizim kedi de susmuyor. Yani o yüzden evet, misafir olarak da geldi. Hocam bilgisayarı da ama notlarımızı da bozdun. Şöyle alalım seni aşağıya. Yani dediğimiz gibi Amanda Nunes çok önemli bir galibiyet aldı ve sonrasında zaten Dana White'in kulağına bir şeyler söyledi. Ardından Daniel Cormier'e ve işte makasçıyı getirin bana, eldiveni kesmek istiyorum dedi. Kemerleri yere bıraktı. Zaten hepimiz orada ne olduğunu anladık ve emekli olduğunu açıkladı. Juliana Pena aslında bir üçüncü maç bekliyordu Amanda Nunes'den. Ama istediği maçı alamayacak çünkü Amanda Nunes emekli olduğunu açıkladı. Ben bu emeklilik kararının doğru bir zamanlama olduğunu düşünüyorum. Sağlığı yerinde, yaşı uygun, çokça para kazandı MMA şartları bazında. Tabii ki de daha fazlasını da kazanması gerekiyordu. Çünkü kadınlar MMA tarihinin bence en iyisi gelmiş geçmiş. Hatta şunu da söylediğim zaman insanlar bazen bana hani böyle SJW'lik yaptığım falan <laughs> söyleyenler oluyor ama Amanda Nunes'in ben Jon Jones, Khabib, GSP, işte o 4-5, Amanda Nunes, ne bileyim Anderson Silva, oralara mesela ben konulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çoğu listede sadece erkekler üzerinden yapılıyor. Amanda Nunes bence çok ayrı bir şey gösteriyor. Onu özellikle söylemem lazım. Gerçekten çok büyük bir performans sergiledi Aldana karşısında da ne kadar yetenek barının kendisinin çok çok ileride olduğunu bizlere göstermiş oldu. Amanda Nunes'le ilgili tabii Charles Oliveira ile ilgili de bazı noktalar var. Onları da değineceğim şimdi haberler kısmında ama Amanda Nunes'e de mutlu, emekli bir hayat diliyoruz kariyerinin bundan sonrasında. Mutluluklar diliyoruz. Gerçekten çok büyük bir dövüşçü, efsane. Benim çok sevdiğim bir MMA kişiliğiydi. O yüzden dediğim gibi benim için çok güzel bir emeklilik zamanı oldu onun açısından. Tam zirvede. Roller coaster'ı en tepelerde bırakmayı başardı. Çünkü Anderson Silva vesaire gibi örnekler de var ama ben gerçekten onun bıraktığı yere gerçekten çok beğendim. Amanda Nunes'in, onu söylemem lazım. Evet, geceden bazı detaylara bakalım isterseniz. Charles Oliveira 20 bitirişe ulaşan ilk UFC dövüşçüsü oldu. Onu söylememiz lazım.
Bakalım bakalım. Ve kendisi Charles Oliveira dövüş sonrası 19. bonusunu kazandı. Böylece UFC'de yeni bir rekoru daha elde etmiş oldu dövüş sonrası rekorlar bazında. Charles Oliveira Dariush karşısında 22. UFC galibiyetini elde etti. En çok UFC'de galibiyet elde eden isimler Jim Miller 25, Andrei Arlovski 23, Donald Cerrone 23, Demian Maia 22, Jon Jones 21, Charles Oliveira 22, Dustin Poirier 21, Rafael Dos Anjos da 21, onu söylememiz lazım. Ve Dana White da aslında maçtan sonra İslam ve Charles hakkında konuştu. Dedi ki oyun oynamaya gerek yok. Bence mantıklı olan İslam'la Charles'ın rövanş yapması, bu maç için çok sabırsızım dedi ve aslında yeşil ışığı yaktı. Ama tabii nerede yapılacağı o birazcık soru işareti. Onu takvimi UFC ayarlayacaktır. Tabii şunu da söyleyelim. Charles Oliveira Abu Dhabi'de istiyor ama o tabii ki de o takvim UFC tarafından ayarlanacaktır. Ve bence haftanın diğer konularına bakalım. Conor McGregor bildiğiniz gibi Miami Heat maskotunu, NBA finalleri oynanıyor şu anda ve dördüncü maç oynanırken Miami Heat'in maskotuna bir yumruk attı. Aslında kurgusal bir şey olması gerekiyordu. İşte Miami Heat'in maskotu boksör eldivenleriyle geldi. Conor McGregor ilk önce bir darbe vuruyor. Daha sonra yerde de bir tane vuruyor. Videoyu izlerken hepimiz, ben de dahil birçok insan ya gerçek mi vuruyor, ne kadar sert vuruyor falan gibi olmuştuk. Ama sonrasında herhalde maskotun o büyük kıyafeti yüzünden o kadar etkili olmamıştır diye düşünmüştük. Ama meğerse maskotun bu olay sonrasında hastaneye kaldırıldığı açıklandı ve yoğun ağrı kesiciler ve tedaviden sonra da taburcu edildiği öğrenildi. Yani ne gerek var birincisi, American Entertainment sistemi zaten böyle şeylere müsait ama ne gerek var? Ayrıca Conor niye sert duruyor? Mesela onu da anlamış değilim. Mesela Shawn Michaels falan da WWE'nin efsanelerinden Sweet Chin Music finisher'ını yaparken ya böyle işte yalandan yapıyor, nasıl fake'ten yapıyor WWE'de yaptığı gibi. Yani bir fake'ten yumruk atabilirdi. Yine bir Conor McGregor garipliği daha seyrettik bu hafta. Bir şekilde bir yerlerden çıkıyor ve haftaya haberlere damga vurmayı başarıyor. Dana White da bu konuyla ilgili, Dana White'a da soruldu bu olay. Dana White da Conor'ın maskotu hastanelik etmesi profesyonel dövüşçüler tarafından suratlarına yumruk yemek isteyen maskotların derdi ne anlamıyorum. Bunların sorunu ne? Aynı şeyin Wilder'ın da başına geldiğini görmüştüm. Bir maskot olsaydım profesyonel dövüşçülerin suratıma yumruk atmasını istemezdim. Dünyanın en mantıklı şeyi gibi durmuyor dedi Dana White. Yani ilk başta dediğim gibi American Entertainment eğlence sektöründe böyle şeyler var, böyle garip şeyler var ama gerçekten bana da çok saçma gelen olaylardan biriydi bu. Bilmiyorum yani, çok garip, çok garip. Neler yani Bunun bence de yapılmaması gerekiyor. Profesyonel dövüşçülerin ya da daha dikkatli olması gerekiyor. Uyarılması gerekiyor ama Conor genelde o anda da yani sen o maç sırasında ondan önce de alkol aldığını gördük. Yani genelde zaten ayık ve dengeli bir insan olmadığı için bu işlere Conor gibi biriyle de girmek bana saçma geliyor diyeyim. Deontay Wilder'dan tabi adı da geçti. Onunla ilgili bir haber var. Deontay Wilder Francis Ngannou hakkında konuştu ve Francis Ngannou'nun ekibiyle görüştüklerini, çeşitli müzakereler yaptıklarını ve spesifik bir tarih veremem ama bu dövüşü yapmak istiyoruz. Hatta iki dövüşlük bir sözleşme üzerinde çalışıyoruz diye açıkladı. Tabi bildiğiniz gibi Deontay Wilder ve Francis Ngannou maçı da oldukça ilgi çeker. Zaten Francis Ngannou'nun UFC'den ayrılmasının en büyük sebeplerinden biri de böyle büyük para kazanabileceği boks maçları yapmak istemesiydi. PFL buna olanak sağlayacak. Bunu zaten sözü verildi, kontratında var. Ve şimdi de isimlerle görüşmeye başladı. Wilder Francis Ngannou maçı da ilginç olabilir diye düşünüyorum. Ve bu haftalık haberlerimizin de sonuna geliyoruz. Gündemden detayları konuştuk. Sizlerle paylaştık. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyoruz. Zaten böyle kamerayı da koyduk mu bende de biraz çenem düşüyor. Sizlere bunları anlatmayı, yorumlamayı seviyorum arkadaşlar. Bu aralar dediğim gibi daha önceki videoda söylemişim. Gündem yavaştan geri hızlanmaya başlıyor. Daha sık gündem videolarımız gelecektir. O yüzden sizlerin de ilgisine şimdiden teşekkür ediyorum. Beğenip yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. UFC ile kalın.